Like söylüyoruz. Hemen başlayalım. Şuradan çarkımızı çevirelim.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Diyerek çarkımızı açtık.
Arkadaşlar videolarımızı izleyin her gün. Bize
Efsanevi nadir çıktı arkadaşlar. Yedekte dursun. 5 ver diyoruz.
arkadaşlar bu arada bunun ikinci sezonu gelecek.
Evet,
İkinci videosu da gelecek.
ikinci bölümü de gelecek. Kabul ettik şu an şeyimizi.
Arkadaşlar
Burada görüyorsunuz görevlerimiz.
bugün bir şey yüklemiştik. Çekiyoruz şimdi.
Evet.
Oynamaya başlayalım.
Oynamaya başlayalım. Yanımda kardeşim de var. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Bizim kostümümüz bu şu anda.
Arkadaşlar güzel like'lar bekliyorum sizden. Biz de güzel videolar çekeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar
Yüzümüzü göstermemizi istiyorsak 5 10 bin 10 bin like alalım.
hayır arkadaşlar 1000 like gelirse yüzümüzü göstereceğiz. Arkadaşlar biz dışarıdan video çekebiliriz.
Evet, dışarıdan da video çekebiliyoruz. Bu arada siz böyle abone olursanız biz yüzümüzü göstereceğiz.
Arkadaşlar bu videoya 100 abone istiyorum. Abone atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar sizden güzel yorumlar bekliyorum.
Bu arada ilk birinci benim ha. İlk birinci ben oldum. Bak ilk ben gittim ha buraya.
Arkadaşlar birinci biz olmuşuz. Acaba kimleri yanacak ya?
Evet, ilk biz.
Aa, geçemedi.
Arkadaşlar bu arada bizim
Bu harita çok zormuş ya.
kanalımızın adı CR7
Saplarız.
Saplarız arkadaşlar. Tur sona erdi.
Kimler geliyor? Geriye 16 kişi kaldı.
Evet, 16 kişi kaldı. Evet arkadaşlar, acaba ne çıkacak onu da bilmiyorum. Düşmeme çıktı.
Hayır, ben oynayayım bu zaman.
Dur, bundan sonra sen oynarsın. Ben bunların prosuyum. Arkadaşlar videoya burada duruyorum. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.